Merhaba arkadaşlar. Ben videoya geçmeden önce size bir şey söylemek. Ben bir tane futbol kursuna giriyorum. Adı Konak Spor. Hatta nerede o Konak Yıldırım Caddesi var hani. Orada bilenler olsa saat 11'de başlıyor. Gelsin. Ben yorumlara belki yazarım. Evet. Bugün final maçı yazacağız. Ay, yapacağız. Yazacağız ne ya? Yazması nasıl yazayım ya? Bu arada bir tane öğretmenim var. O gelecek yarın. Tunsi o ama ben iki tane cuma günleri okula gidiyorum. Sadece bütün konuşamadığım bazı harfleri söyleyemedim için oraya gidiyorum. Ama cuma günü, her gün gitmiyorum. Benim başka okulum var. Orada normal ders veriyorlar herhalde. Orada da ben ana sınıfına gitmiyorum ama. Çok kitap okuyorum. Bu arada dün attım, dün mü atmıştım yoksa dünden önceki gün mü? Ya hatırlamıyorum. Bakarım ben videodan sonra arkadaşlar. Hatırlamadığım için. Dün açtım galiba. Evet ama hiç hatırlamıyorum. Bu arada hediyemi aldım. Belki size görebilirseniz göstereyim. Gösteririm. Ben nasıl göstereceğimi biliyorum. Hadi be. Bu arada benim izlediğim kanalları izlediyseniz abi çok güzelmiş. Beğendiyseniz abi çok güzel, çok güzelmiş deyin.
Bu sırada ben bir yıldır oradayım. Ve Leko, Leko ve gol. Köret. Evet arkadaşlar. Kylian Mbappe. Hı? Evet arkadaşlar. Baba çok sesli kalk. Evet arkadaşlar. 10 dakika bot video diyecektim ama unuttum demeyi. Neyse artık şimdi demiş olayım. 4-0. Daha ikinci yarı olmadan 4-0 yaptım. Rekor sayılıyor. Sayı. Ve bunu kimse basar. Değil mi? Ama bir tane video izledim. Diyorum konu o final maç 6-0'dan geri 7 7 0 7 kendi kalesine attı. Yendi 7-6 maç. Ama o ustası oyunu bitirdi resmen. Pardon arkadaşlar.
Biraz sessiz olun lütfen. Çok heyecanlısınız yeni hediye görmeyi. Şimdi belki videodan sonra da gösterebilirim. Bu arada ya maç şimdi bitecek. Evet. Mbappe. Mbappe alamıyor topu. Topu. Evet. Sık iyi. Sıkak. Sıkak. Nasıl hocam? O gol offside. O zaman offside olsun lütfen. Maç bitti zaten. Arkadaşlar. İki gol kaldı sadece atmalarını. Onu da atamazlar. Avantaj. Avantaj olmaz da o bence ya. Uhu. Tat olsun ki o da. Neyse olacak bence. Ama füze attı galiba. Çok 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 iyi attı. Yes. Bir maç 8 dakikaymış, tamam. Yendik. Ve kazanan Dribbling Fiji.
Yes. Bunu da oynayayım ben en iyisi. Satayım bir tanesini. Sat bakayım. Ve yüzlük. Göstersene de oynayalım. Bunu yenebiliriz İnşallah. Evet arkadaşlar. Hocam arkadaşlar, bana bir şeyler oluyor. Uy, uy, çarptım. Evet arkadaşlar. Hiç oyunu yok ama oy. Abimle video çekiyor galiba. Şöyle bir tane saat. Anne.
Evet arkadaşlar, onu kimse tutamaz. Zaten. Bir tane oyundan niye? Evet arkadaşlar. Bu sonra bir şey yaptım sana. Annem yarat. Yapayım. Yeter. Bir tane de. Oy ay. Bilerek attım söyleyeyim. Soğuk soğuk soğuk. Bu biraz uzun oldu arkadaşlar. Normalde kısa yapacaktım ama olmadı arkadaşlar. Gol. Evet arkadaşlar. Siz böyle izleyin. Uy. Ya bir kere de vurmuyor. Su bir ya yine korner.
Kapsı, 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 kapsı. Kapsı, kapsı. Hiç maça gittiniz mi? Bunu ya yorumlara yazabilir misiniz? Yazmayabilirsiniz de. Sıkıntı yok. Ama ben yazık. Okuma bilenler okuması yazarak da kitap okusun. Ben bugün 5 kitap bitirdim. Ama evet. Sumat artık video sıkıldım oynamaktan. Evet arkadaşlar. Artık pes ettim. Arasından mı geçti? Tabii inceleyeyim. Hadi soruyor. Kapatın. Arkadaşlar. Bunlar saskın galiba vurdu. Bir. Orada mı gol at?
Evet arkadaşlar. Bu kupa maçı mıydı? Bu site. Bu ne? Bu bize biraz uzun oldu. Hadi bitsin ya. Videoyu 2 saat daha mı bekleyeceğiz? Evet, ben yapalım. Arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz.